Yenişehir Belediyesi çalışıyor. Başkan İbrahim Genç'in belediye hizmetlerini taşeron firmalardan alarak belediye bünyesine katmasıyla üç yüzden fazla insana iş kapısı açtığını biliyor musunuz? Onlar biliyor.
Yenişehir Belediye Başkanı İbrahim Genç olduktan sonra hayatınızda neler değişti?
Hayatımızda değişen şey bizi bir adam sıfatına koydu. Ee, her türlü imkanı sağladı. Ne bileyim yani iş sahibi olduk.
Daha önceden e, müteahhitteydik biz. Müteahhit olayını kaldırdı, belediye bünyesine aldı. Şartlarımız daha kötüydü müteahhitte. Şimdi her türlü imkanımızı yapıyor. Sosyal haklarımızı yapıyor gerekli olduğu kadar. Yani ne bileyim aklımıza gelecek her şeyi yapıyor. Yani müteahhitten şu anda çok çok iyiyiz yani.
Biz de şimdi elimizden gelen mücadele çalışıyoruz seve seve, samimi, samimi olarak çalışıyoruz.
Bu akıllı belediyecilik hamlesi sonrası hem işsizliğe kısmen de olsa çare bulundu hem de belediye kâra geçirildi. Yenişehir Belediyesi ödediğiniz vergilere sahip çıkmak için çalışıyor.